P F T stüdyolarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler. Sevgili yorumcum Emirhan Kızıloğlu ile birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Bugün ilk on birde farklı isimler de var. Birazdan her iki takımın da ilk on birleri ekranlarınıza yansıyacak. Az sonra müthiş maç başlıyor. Emirhan hocam, bu diziliş hakkında neler söylenebilir? Hakem saatini kontrol etti. Maç başladı. Baker. Vitor Hugo. Marlon. Abdülkadir Parmak. Ve Marlon. Marlon kaptırmadı. İyi taşıdı orada topu. Trabzonspor serbest vuruş kazandı. Baker. Maçtaki ilk şut bu. Paslaşarak kullanıyor. Şans arıyorlar. Baker. Taylan ikili mücadeleden galip çıktı. Kanatları kullanmak etkili olabilir. Müthiş yükseldi. Ve gol! Gol, gol, gol! Galatasaray golü buluyor değerli futbol severler. Sarı kırmızılar topu ağlara göndermeyi başardı. Golü buldu Galatasaray. Şahane bir orta, etkili de bir kafa. İki güzel hareket sonucunda golü buluyorlar.
Galatasaray ilk golü buluyor ve bu golle skor bir sıfır şimdi. Devam ediyor atak. Tam zamanında girdi araya. Gedson Fernandes ilerliyor. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira atağın yönünü değiştiriyor şimdi. Bir orta şimdi. Tehlikeyi savuşturdular. Trabzonspor geçen haftaki mücadelede puan koparmayı başarmıştı, hatırlayacaksınız. Ve Bafétimbi Gomis. İyi bir kurtarış kaleciden. Serkan Asan. Vitor Hugo. Galatasaray erken buluyor golü. Az önce sessizliği bozan gol gelmişti ve skor bir sıfır şimdi. Maç devam ediyor. Flavio geçen sefer gösterdiği performansla göz doldurmuş ve gol açılışını yapmıştı, hatırlayacaksınız. Top oyun alanı dışına çıkıyor. Maç taç atışıyla devam edecek. Taylan şimdiye kadar oynanan mücadelelerde bir gol kaydetti. Saracchi. Gedson Fernandes. İyi yükseldi. Ve gol! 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 Fark iki oldu. Bu gol takımı rahatlatıyor ve rakibin işini çıkmaza sokuyor. iki oldu. Flavio fakat olmadı. Mata ve Bafétimbi Gomis İçeri sokuluyor.
Kritik noktaya doğru. Bu gol rakibin fişini çeken bir gol oldu diyebiliriz. Rakibin umutlarını azaltan gol olabilir. Fark açılıyor. Goller arda arda geliyor. Galatasaray bulduğu üç golle oldukça rahatlıyor. Maç resmen tek kale. Gol ve serbest vuruş. Hakem bu son uyarım diyor. Hakemden sözlü uyarı geldi, kart yok. Vitor Hugo. Flavio şu ana kadar iyi bir grafik çizdi. İleriye uzattı topu. Soldan yükleniyorlar. İlerliyor. Saracchi. Felipe Melo içeriye doğru. Abdülkadir Ömür. Yunus Mallı. Abdülkadir Parmak. Hakemin düdüğü ilk devreyi bitirdi. Galatasaray üç sıfır önde kapatıyor ilk kırk beş dakikayı. İkinci yarı neler getirecek hep birlikte göreceğiz. Ve ikinci yarı başladı. Sergio Oliveira. Orta geliyor. Edgar Hill. Serkan Asan. Galatasaray son beş maçtır ayakları yere sağlam basıyor ve kendinden emin şekilde ilerliyor. Sergio Oliveira. Gedson Fernandes oyuna damgasını vuran isimlerden bugün. Ryan Donk ileriye oynadı.
Güzel hareketler. İleri oynadı. Yunus Mallı. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı. Taylan. Ve Gedson. Gedson Fernandes. Döndü kanada. Gol bulmak için müthiş şut çıkardı. Top ağlara gidiyor. Gol! Gol! Taraftarlar coşkulu. Müthiş bir atmosfer var. Evet. Flavio. Marlon. Şimdi Abdülkadir. Ryan Donk. İçeri bakıyor. Bir kafa. Kaleci kalesinde dikkatli, hata yapmadı. Serkan Hasan. Ve Bafetimbi Gomis. Yunus Mallı içeri aktarıyor. Topu gelişi güzel bir şekilde uzaklaştırıyor. Ve Serkan. Abdülkadir Ömür. Felipe Melo. Etkili geliyorlar sol kanatta. İyi sürükledi orada. Bir pas sağ kanada. Sergio Oliveira. Mata. Felipe Melo. Önünde geniş bir bir kafa. İyi denemeydi ancak olmadı. Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Tempo düştü maçta biraz. Marlon. Flavio.
Ve Bafétimbi Gomis. Baker öne doğru. Vitor Hugo kademede başarılı. Baker. Önü boş ilerliyor. Pas sol kanada. Kaldırdı kafasını, orta şansı doğabilir. Topu kime gönderecek? Geriye oynuyor. İyi top kaleye doğru. Ve gol! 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 Top filelerde değerli futbol severler. Yine de her ne olursa olsun mücadeleye devam ediyorlar. Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Dişe diş bir mücadele izliyoruz. Marlon. Ayak koydu. Yapılan müdahale faul. Vitor Hugo. Hakem tereddütsüz çalıyor düdüğü ve faul. Ryan Donk. Marcao. Marcao topu ön alana taşıyor. Demata ve Bafétimbi Gomis. Çok şık Gomis. Geçmedi kaleciden.
Trabzonspor oyuncu değişikliği için hakemin işaretini bekliyordu. Evet, şimdi değişiklik gerçekleşiyor. Bir kafa ve gol! Gol, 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 gol! Ve yine hüsrana uğruyorlar. Ve evet, bu arada son düdük çaldı. Maç bitti. Galatasaray bugün sahada güzel bir oyun sergiledi. Her şey istedikleri gibi oldu. Rakip takıma iyi çalışmışlar belli ki. Sahada en ufak bir boşluk vermediler desek yeridir. Büyüleyici bir performans gerçekten. Sence bugün nasıldı sahada hocam? Kısa bir yorum yapmak gerekirse neler söylenebilir? Evet, yayınımızın sonuna geldik. Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler ve değerli yorumcum Emirhan Kızıloğlu. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Bu arada az sonra PES Futbol Turkey kırk ikinci kanalda Çağatay Kuş, Ömer Sarı ve Karbonat Erol Kopuz'un sunduğu Analiz Defteri programı sizlerle olacak. Kaçırmayın sakın.